Evet. Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. Sonra o gün bütün nimetlerden sual olunacaksınız. Hesaba çekileceksiniz. Sizi hesaba çekeceğim o nimetlerden. Hangi nimeti vermişsem o nimetten sizi hesaba çekeceğim. Sen öyle çoğaltmaya çalışıyorsun, toplamaya çalışıyorsun. Bunların bir de hesabının olduğunu unutuyorsun. Sana ait olduğunu zannediyorsun. En ufak bir nimet sana verilse, bu nimetin hesabını sana soracağım. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin evine gidiyor. Bir kaç sahabeyle beraber. O sahabe gidip bahçeden bir salkım hurma, büyük bir salkım hurma koparıyor. Getirip önlerine koyunca bir de suyla beraber. Diyor Resulullah Efendimiz ona buyurdu ki, neden hurmaları, olgun olanları toplayıp gerisini bırakmadın? Böyle salkımı bütünüyle kopardın. Diyor o da dedi ki, ya Resulullah ben istedim ki hem olgun olmuş olanları yiyesiniz, hem tam olmamış olanları yiyesiniz. Böyle farklı farklı olsun diye öyle yaptım. Evet. Resulullah Efendimiz bu ayeti okudu. Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. O gün size verilen bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Evet. Bu nimetten de hesaba çekileceğiz. Bu zahiri olandı. Evet, sahabe sordu, ya Resulullah, böyle bir durumda hesabı nasıl veririz? Yani her türlü nimetten eğer hesaba çekilsek, zahiri olarak. Diyor Resulullah Efendimiz buyurdu ki, nimetin bir karşılığı vardır. Onun karşılığını ödeyenler o nimetten hesaba çekilmezler. Nimetin karşılığı nimete şükürdür. Eğer o nimete şükrederse, o nimetten hesaba çekilmez. Şükretmek, hakkını vermektir. Her nimet cinsiyle şükredilmelidir. Mesela Allah bir kula mal vermişse, onu ikram etmekle şükreder, şükretmelidir. İlim vermişse, onunla amel edip, aynı şekilde o ilmi öğretmekle şükretmelidir. Bütün Nimetler cinsiyle şükrü yapılmalıdır. Yoksa şükretmiş olmaz. Bir de nimeti bütünüyle Allah'tan bilmesi gerekir ki Allah'a şükredebilsin, teşekkür edebilsin. Evet, Allah sadece nimete karşılık şükrü istiyor, şükredilmesini istiyor. Şükreden nimetin karşılığını ödemiştir. Allah'a teşekkür eden. Bunun için de Allah'tan bilmesi lazım ki şükredebilsin, teşekkür edebilsin. Elhâkumut tekasür. Çokluk, çoğaltma tutkusu sizi oyaladı.